Bence bütün dünyada ciddi bir şok etkisi yarattı. Çünkü çok bilinen bir isim, çok yakından izlenen bir isim. Biliyoruz ki önce zehirlemeyi denediler. Rus istihbaratının tipik şeyi, muhalif yok etme taktiği, işte yiyeceğine ya da içeceğine zehir katma. Onu denediler ve ölümden dönmüştü Navalny. Almanya'da bir ameliyatı almışlardı ve hayata döndürdüler tekrar. Fakat dönmekte ida, e, ısrar etti, Rusya'ya dönmekte e, ve e, aslında ölümü göze aldı yani bir şekilde. E, neydi suçu? Onun da suçu Putin'in e, yolsuzluk zincirini e, ortaya sermek, oligarklarla nasıl bir hükümranlık kurduğunu göstermek ve oradaki e, yeni Çarlık rejiminin e, sırlarını ortaya koymak. İşte Putin'in nasıl zengin bir hayat sürdüğünü, işte nasıl kendisine büyük saraylar yaptırdığını ve orada nasıl büyük bir e, şey içinde, şatafat içinde yaşadığını ortaya koyan bir belgesel yaptı ve milyonlarca insan izledi, özellikle Rusya'da. Ve bunun bedelini ödüyordu. E, döner dönmez tutuklandı ve e, işte bir süre kendisinden haber alınamadı. Sonra işte Sibirya'da bir cezaevine sürüldüğü, çok ağır koşullarda orada esir tutulduğu anlaşıldı. Ve bir anda e, ölüm haberi geldi. Ve tabii ki hiç kimse bunun sıradan bir ölüm olduğuna inanmadı. Yani konu Rusya olunca, konu Putin olunca, konu muhalifleri cezalandırma olunca burada doğal bir ölümden söz edilemez elbette. Dolayısıyla üstelik kendisinin önceki gün çekilmiş bir e, videosu da var. E, cezaevinde çekilmiş, gayet sağlıklı ve neşeli göründüğü bir video. Hemen arkasından ölüm haberinin gelmesi kimseyi inandırmadı. Bu bir cinayet. Yani burada muhaliflere yönelik açık bir cinayet var ve sen de bahsettin. Yani dünyada otokratların muhaliflerine karşı e, izlediği bu vahşet politikası tırmanıyor. E, yani bu işte Rusya'da daha önce Polonezkaya'ydı. Sonra işte biz İstanbul'da e, Suudi gazetecinin bir şeyine tanık olduk, öyle değil mi? E, yani neredeyse dünyanın gözleri önünde Cemal Kaşıkçı'nın katledilmesine tanık olduk ve e, arkasından işte senelerce hapiste tutulan binlerce siyasi tutukludan bahsediyoruz. Yani buna Demirtaş'ı da katabiliriz, Selahattin Demirtaş'ı, buna Osman Kavala'yı da katabiliriz. Yani otokratların hedef aldığı muhaliflerin neredeyse nefes almasına izin verilmez bir duruma geldi. Ama burada tabii otokratların haline şaşırmıyoruz. Dünyanın buna göz yumuyor olması, daha doğrusu sadece kınama mesajlarıyla geçiştiriyor olması ve iş ticarete, iş siyasete, iş güvenlik stratejik kaygılara geldiğinde bütün bu demokratları savunmaktan, fikir özgürlüğünden, basın özgürlüğünü savunmaktan Batı dünyasının kolaylıkla vazgeçebilmesi aslında otokratlara bu cesareti veriyor.
Ve korkarım şimdi e, aynı şey işte Assange'ı bekliyor. Aynı e, eğer gerçekten Assange da e, hani Amerika'ya e, iade kararı çıkar da canına kıyarsa ya da bir kazaya kurban giderse e, bir daha kaç gazeteci Amerika'nın savaş suçlarını deşifre etmeye karar verebilir, cesaret edebilir? Bunu kestirmek çok zor.
Ve artık dünya üzerinde gazetecilerin sığınabileceği güvenli bir liman kalır mı? Eee, bu da ayrı bir soru işareti. Çünkü dünyanın çok farklı yerlerinde, çok farklı coğrafyalardan, eee, yönetilen, yönetenleri sorguladıkları ve suçlarını ifşa ettikleri için başka coğrafyalarda yaşamak zorunda bırakılan çok sayıda, eee, meslektaşımız var.
Kesin.
Eee, sanırım, eee, dünyada esen bu otoriterleşme rüzgarlarının bir bedeli, hatta en ağır bedelini ödeyenlerden biri elbette ki gazeteciler oluyor. Eee, topraklarından uzaklaşıyorlar ve nerede güvenli olabileceklerini de hissete, hissedemiyorlar artık. Bu da, eee, dile getirdiğiniz önemli bir ayrıntı.
Evet. Şunu, şunu eklememe izin ver Altan. Yani bazıları şey diyor işte gazetecilik bitti, bundan sonra gazetecilik yapılamaz ama doğrusu yani şu yaptığımız yayınlar bile e, belki bunun küçük örneklerinden biri ama asıl şimdi gazetecilik önemli, asıl şimdi gazetecilik zaruri, asıl şimdi gazetecilerin cesaretli olmasına ihtiyacımız var. E, dünya böyle giderken e, bizim en fazla ses yükseltmemiz, en çok yayın yapmamız, en çok e, araştırma yapmamız gereken dönemdeyiz bence.
Tam da bu dönemde özgür gazeteciliğe ihtiyaç var dediğiniz gibi. Şimdi sevgili Can Dündar, dünya bunu konuşuyor. Aslında bizim de bunu konuşmamız gerekiyor. Az önce konuştuklarımızı konuşmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten de, e, Türkiye bunun, e, zaten içinde ama en kritik safhaya geçişin de eşiğinde. Belki de iki bin yirmi sekiz, e, deki genel seçimler öncesinde biz bu aşamaya geçmiş olacağız. Bunu da atlamamak gerekiyor.
Evet.
Böyle bir sorun yaşayacağız. Eee, o yüzden <chuckles> Evet.
<laughs> Babası. İşte onlar için bütün mücadelemiz <laughs> Altan, öyle değil mi?
E, kesinlikle.
Yani o bütün mücadelemiz onlar bu neşelerini koruyabilsinler diye bütün mücadelemiz onun için.
Kesinlikle onlar için yani, e, kesinlikle onların daha, e, özgür bir ülkede belki de, e, sizin oğlunuz Ege'nin yaşadığı gibi benim, e, kızımın yaşamaması, yani bir tutuklu gazeteci baba, e, krizi yaşamaması için, e, böyle bir çaba içerisinde.
<laughs> Ama İnşallah yaşamaz.